Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle şarkı söyleyeceğiz. Şarkının ismi Söz Ettim Mavilere. Başlıyorum o zaman. <clears throat> Söz ettim mavilere, içimdeki acılardan. Gökteki yağdı yine, yerdekinde yakamoz var. Bu bir saygıdır der gibi bakan gözlerinden artık gider gibiyim. Gözlerinden artık gider gibiyim. Bahsetme kimselere, yaramızda kalsın. Sığmadık şehirlere, şiirlere taştık. Seni unutmadım yine, bir büyüklük bende kaldı. Ah kadehler kırıldılar sana bu gece.